Vereyim abi.
Ortalama. Bu da bir avantaj. O da geliri düşürüyor. Hani ayrı bir not halinde söyleyeyim.
Burada dövizin durumunun da etkisi var. Onun da olmasının da tabii ki turizm açısından, turistler açısından bir avantaj, evet, avantaj sağlıyor.
Bir de sadece o bağımsız rekabet durumu
Bence görüntüyle ilgili herhalde Sayın Cumhurbaşkanı böyle bir şey söyledi ama biliyorsun. Ekonomiyi ayakta tutmak, denge ekonomiyi arkadaş. Yani zaman zaman da belki ilk yaşanmasının nedenlerinden biri de bu olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü üretim sektörü biliyorsunuz durgun arkadaş. Ve ciddi sıkıntılar var. Türkiye'nin ekonomik potansiyeli belli. Bir taraftan bunu ayakta tutmaya çalışıyorsun, bir taraftan da pandeminin yayılması.
Gençler arasında çok hızlı artıyor deniliyor. O da bir avantaj sağlayacak.
Yani şu ana kadar gördüğüm kadarıyla bu işi değerlendiriliyor. Yani ben o şekilde görüyorum ben kararları. Devam eder ki anlaşmalar da onu gösteriyor. Hızlı bir şekilde daha böyle genç yaşlara kadar aşılamanın
Turizme destek geldi. Ülkelerden de artık yavaş yavaş Türkiye'ye dönük aşılarımız artınca seyahat kısıtlamaları kalkıyor. Sezon başlamış oluyor diyebiliriz. Aynı şeyi söyleyemeyeceğim çünkü ucuz kaldı. Çok çok ucuz kaldı. O da gelirin düşmesiyle bize çok bağlı ama yurt dışından gelene ucuz. Ülke markası açısından da sadece Pazarlanıyor olması oldukça üzücü. Çünkü burada yer değişiyordu. Dolayısıyla bütün bu tartışmalar da dışarıdaki algıyı etkiliyor. Yani hani ucuz dediğiniz gibi o yerleşiyor, sonra onu değiştirmek çok zorlaşıyor. Pandemi etkiledi hocanın dediği gibi, doğru. Kurdaki hareketler vesaire, o da etkili oldu.
Fotoğraf çeker ya, o kadar yumuşak 7 bin çek. 5 bin çekmiyor. Belki birkaç tane.
İsmim Üzeyir Çetin. 1987 yılından bu yana bu çay ocağı işletmesi yapıyorum. Kendi adıma 1993 yılında başladım. Önce 87'den itibaren çıraktım. Daha sonra bu işletmeyi devam ettirirken çay paketlerini biriktirmek aklıma geldi. Burada aşağı yukarı 13 senedir biriktiriyorum. 13 senedir biriktirdiğim kağıt 4000 civarında bir kağıt var, paket var. Ve ilerleyen tarihlere kadar, yani bu mesleği yürütebildiğim kadarıyla devam ettiğim sürece hala biriktirmeyi düşünüyorum. Bakalım ne zamana kadar devam eder. Ayrıca 2011-2012 yılları arasında Ankara'da Uluslararası Kadın Halleri sergisi düzenlendi. Bu sergiye bir üniversite öğrencisi arkadaşla beraber katıldık. Onun adına katıldık. Bu sergide üçüncü oldu. Katalog kapağına resim oldu. Öyle de bir anısı vardır bu paketlerin. İlerleyen tarihlere kadar yürüteceğiz. Bakalım ne zamana kadar yürütebiliriz. Devam etmeyi düşünüyorum.